Çanakkale Biga ilçesine üç kilometre yakınlıkta Bahçeli köyüne dört yüz yirmi iki metrekare imarlı arsa için sizlere tanıtım amaçlı görmüş olduğunuz gibi harika bir doğaya sahip güzel bir arsaya gelmiş bulunmaktayız. Bu arsamız dört yüz yirmi iki metrekareden oluşmaktadır ve ayrıca köşe parseldir ve çift yolu cephe özelliğinden dolayı güzel avantajlara sahip, güzel doğaya hakim, güzel manzarası olan ve aynı zamanda da arsamızın yirmi beş metre altında da güzel bir deremiz bulunmaktadır. Fakat yağışlar şu an geç kaldığı ve olmadığı için deremiz çok az akmaktadır. Gerçekten de harika bir konumda, köy içi, köy yanında imarlı arsamız Biga merkeze çok yakın konumda olması, ulaşım sıkıntısı olmayan, köyde market, bakkal ve kahvesi her şey bulabilen, her türlü alışveriş rahatça olabilecek kapasiteli güzel bir köyümüzdür. dört yüz yirmi iki metrekare imarlı arsamız köşe parsel ve çift yalı cephe olması avantajlarının yanı sıra görmüş olduğunuz gibi arsamızın sınırları yaklaşık yirmi beş adet zeytin ağacıyla sınırlandırılmış, sınırlarına ekilmiş durumdadır. Bu zeytin ağaçları da bizim arsamızın içinde yer almıştır. Bu zeytin ağaçları da bizim arsamıza ait durumdadır. Telefon, elektrik, su, kanalizasyon, internet gibi tüm altyapıları sorunu olmayan harika bir arsamızdır. Çanakkale merkeze bir saat yakınlıkta, Biga merkeze ise on dakika yakınlıkta, üç kilometre yakınlıkta ve Çanakkale Bursa ana yoluna da bir kilometre yakınlıkta olması da çok güzel avantajlardan biridir. dört yüz yirmi iki metrekare imarlı arsamızı sizler de beğendiyseniz, bu arsamızı almak istiyorsanız bizlerle her zaman iletişime geçebilirsiniz. sıfır beş otuz iki yedi yüz dokuz on bir çift sıfır numaraya bize her zaman ulaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın, dostça kalın.